Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taner. Bugün sizlerle birlikte e, bazı arkadaşlarım benden istediği bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, başa intro nasıl koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. E, ilk öncelikle arkadaşlar YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'a girdikten sonra şuradaki yükle kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan video düzenleyici kısmı var arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan. Düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Mesela şunu bir silelim hemen. E, mesela arkadaşlar ilk videonuzu normal olarak e, atıyorsunuz YouTube'a. Ondan sonra da hani mesela intronuzu başa koymak isterseniz introyu alıp buraya sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Hani şuraya bakın, tam öndeki yere. Sonra ikinci yere şuraya tıklayıp ondan sonra buradan da videonuzu seçiyorsunuz. Hangi videoyu koymak istiyorsanız. Atıyorum hani şunu seçiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, buraya sürüklüyorsunuz. Ve şuraya tıkladıktan sonra görüyorsunuz iki kırk oluyor. sekiz saniyelik bir intro arkadaşlar zaten benimki de gördüğünüz gibi şu anda. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra direkt videoya giriyor zaten. Ben de şu anda iki kere yapıyor. Onu hiçbir türlü anlamadım. Onu da size bir kere yapar arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar şurayı mesela hani daha demin yazdığım mesela atıyorum. Ee, şunu kısalım hemen. Ee, Minecraft Survival serimizin ikinci bölümü yazıyorsunuz. Ee, buraya hani aynı şeyi yazıyorsunuz mesela. Böyle yazıyorsunuz Minecraft Survival Survival bir dakika Survival Survival serimiz diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Video oluştur diyorsunuz. Ben tabi demeyeceğim. Video oluştur diyorsunuz. Sonra ekrana şey çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir e, şey alan çıkıyor. Hani bu videonuz oluşturulmadı diye bir alan çıkıyor. Arkadaşlar oradan hemen ne yapıyorsunuz? E, siz video oluştur dedikten sonra öyle bir alan çıkacak. Hani video oluşturulmadı diye böyle hani bir YouTube'un üzgün işareti falan çıkacak. Oradan arkadaşlar geri geliyorsunuz siteye. Ee, geri geldikten sonra kanalım kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra e, burada video yöneticisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada video yöneticisine tıkladığınızda arkadaşlar burada şey çıkacak. E, mesela hani en son attığınız video, introlu video mesela burada yüzde yirmi dört yüklendi diye bir şey çıkacak. Ben şu anda bir tane daha video yüklediğim için o, o görünüyor. E, mesela hani yükle, yükleniyor diye mesela yüzde kaç olduğunu göreceksiniz. O zaten mesela yüzde yüz olduğunda kanala kendiliğinden atacak videoyu. Hiç sizin hani yayınlama yayınla demenize gerek kalmayacak. O kanala kendiliğinden videoya atılacak. Ee, hani başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bunu hani birkaç arkadaşım istemişti hani atabilir misin diye. Hani şey hani yapamıyoruz diye. Ben de hani bunu anlatmak istedim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yük, tekrar anlatayım hatta. Yükle kısmına giriyorsunuz. Ee, video düzenleyiciye tıklıyorsunuz. Buradan intronuzu en başa koyuyorsunuz. Arkasına da e, videonuzu koyuyorsunuz ve şuraya tıklıyorsunuz. Ve şey oluyor arkadaşlar direkt e, hani introlu video oluyor. Dediğim gibi buraya hani ne yazacaksınız videonuz, hani Minecraft serimiz diye video oluşturuyorsunuz. Ee, bir YouTube'un hani üzgün işareti çıkıyor, olmadı falan diyor. Ondan sonra aslında oluyor arkadaşlar. Sonra dediğim gibi e, buradan çıkıyorsunuz, geliyorsunuz kanalım kısmına.
Video yöneticisine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, video yöneticisinden burada zaten görünüyor mesela yüzde kaç olduğu, e, hani introlu video. Yüzde yüz olduktan sonra dediğim gibi siz hiç ellemeden arkadaşlar o kendiliğinden kanala atıyor. Sadece size ilk attığınız videoyu şey yapmak kalıyor arkadaşlar. İlk attığınız videoyu silmek kalıyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu hani beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.